İlçede birçok değişiklik yapan Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin, 31 Mart 2019 ile Mart 2020 arasında yapılan çalışmalar hakkında vatandaşlara aktaracağı bir etkinlik hazırlıyor. Halk ve kamuoyuna açık olacak etkinlikte hiç borçlanmadan ilçede yapılan çalışmaları aktaracak olan Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin, 2019 yılını dolu dolu geçirdiklerini, 2020 yılının daha da güzel olacağını dile getirdi. Başkan Şahin şöyle konuştu.
Bir yılın bir özetini tabii yapacağız. Yani bunu işte inşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda daha doğrusu Kaynaşlı'daki bir yıllık çalışmalarımızı bir değerlendireceğiz. Bu tabii halka açık olacak, basına açık olacak. Yani bir yılda Kaynaşlı'da neler yaptık bunları paylaşacağız ama tabii özet olarak sizlere de anlatmak istersek Kaynaşlımızda inşallah 2020 yılı çok daha güzel geçecek. Çok daha dolu geçecek. 2019'dan inşallah daha da iyi olacak. 2019 dolu dolu geçirdik. Gerçekten hiç boş durmadık. Sürekli sahadaydık, sürekli proje ürettik, sürekli halkımızın daha rahat, huzurlu ve güvenli, sağlıklı yaşaması için ne gerekiyorsa yaptık. Tabii kıt imkanlarla bunları yapıyoruz. Aşırı bir borç yükü devralmamıza rağmen gerçekten güzel çalışmalar yaptık. İnşallah bu yılda şu anda kış mevsiminden dolayı pek fazla sahada çalışma olamıyor biliyor ama inşallah biz tabii bu kış mevsiminde bu şeyi projeler anlamında değerlendireceğiz. Şu anda birkaç proje hazırlıyoruz. İnşallah bunlar gerçekten hem sanayi alanında, turizm alanında, spor alanında gençlerimizle alakalı projeler var. Kapalı pazar yeri projesi var. Yani yine bir sanayi sitesi projemiz var. Yani birçok projeleri şu anda hızlı bir şekilde arkadaşlarımız hazırlatıyor. İnşallah bu projeleri hayata geçirme anlamında <clears throat> kaynak bulacağız inşallah. Bunlara da çalışmasını yapıyoruz. Ve Kaynaşlı halkımıza inşallah verdiğimiz bütün sözleri hepsini tek tek yerine getireceğiz ve getiriyoruz. İnşallah Kaynaşlı halkımız bizim dönemimizde bu 5 yılın sonunda Kaynaşlı'nın gerçekten harika bir şehir haline geldiğini, modern şehir haline geldiğini, gerçekten yaşanabilir, huzurlu, güvenli, sağlıklı bir şehir haline geldiğini inşallah göreceklerdir.